Günü burada olursa futbolunun ne kadar anladığını görürüz. Bir kadro kurdururum, bir şey yaparım. Anlatabiliyor muyum? Bir bakarız. Evet, komikli, efsane, komedi dolu videomuza geçiyoruz.
Gençlerimiz yıllardır sevgi hissettiği, bir şeyler hissettiği insanlara karşı onların kendilerini koymadığı konuma kendilerini koyuyor. Yani karşınızdaki kişi sizi sevgilisi olarak düşünmezken siz sanki onu öyle düşünüyormuş gibi kendinize inandırıyorsunuz. Bunu yapıp buna göre hareket etmeyin. Sonunda üzülen siz olursunuz ve karşınızdakinin dünyadan haberi olmaz.
Sana anlatıyor pezevenk. Bana ne anlatsın Yunus?
Böyle aşk hikayeleri için şehir değiştirmeyin. Kimse için koskoca düzeninizi değiştirmeyin.
Baba iti göster falan diyorsunuz da it demeyin bak, ayıp olur. Bir de Batuhan'ın kamerası bozulmuş.
Sonunda ağlayan siz olursunuz. Gözyaşınızı silecek peçeteyi bile uzatmazlar. Holmes kamu spotu.
Şunu oturayım ya.
Otur hele otur.
Dur bakayım bir. Bu ne oldu böyle ya?
Kemal kardeşim banlı olduğu için onu gösteremiyoruz.
Niye böyle?
Bunu ayağa çek ya.
No, arkaya düşeceğim gibi hissediyorum.
Ya Kemal.
Bu çok ansızın oldu be Kemal. Gerçekten bu çok ansız oldu. Yani ansızın böyle bir şey gerçekleşti. Hiç beklemediğimiz bir anda gerçekleşti. Keşke şimdi burada olsan da ananı sikeyim Eray, orospu çocukları bilmem ne diye böyle. Vallahi insan duygulanıyor ve özlüyor da yani, anladın mı? Hani bunları en azından duysak be. Korku oyununda bas bas bağırmaların. Her türlü yayıncıya şaka adı altında giydirmelerin. Bunlar özlendi yani. O senin saf RP'lerin. Olayı çözememelerin.
<laughs>
Bir bebek gibi böyle bir duygusallığın. Bağırmaların, yalandan korkmaların falan. Bunlar özlenecek kanka yani şimdi baktığın zaman. Bunlar özlenecek yani.
Fenerbahçeli olmak çok zor. Her sezon bir ümitle başlıyorsun. Yine sonunu hiçbir zaman getiremeyeceğimiz bir lig oluyor.
Üzüldüm amına koyayım. Gereksiz yere ben üzüldüm şu an.
Oğlum böyle bir şey olamaz.
Dokucu 53.
Çeyiz misiniz lan? Kıçı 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 kıçı. Gelin abi delikte s**kim beni gel. Ha burada s**kim beni gel. <laughs> Harbiden amına koyayım. Adamlar delikanlı adam.
Chat o kadar hızlı ki bu mesajı kimse görmeyecek. Görenin de anasını götten.
Ben görmüşüm koyayım ya. Enes sen mi gördün lan bunu?
Enes gördü.
Sağ taraf 2, sağ taraf 3, sağ taraf patlasını benim. Sağ
Alfa tarif var.
Sağ taraf dağınık şekilde 1, sağ taraf dağınık şekilde 2, sağ taraf dağınık şekilde 3, dağınık şekilde
Taşın üstüne kadar lan, taşın üstüne kadar.
İşte burası dönemin en büyük katmanı yani. Burası ben inanıyorum ki hala bir yerde yaşatılıyor oğlum bu ortam. Allah çarpsın bak bu ortam bir yerlerde dönüyor ya, biliyorum ya. Biliyorum, döndüğünü biliyorum ya. Benim buralara girmem lazım. Nasıl girebilirim ya? Var mı buraların anahtarı? <laughs> TS tabi TS ya. Bilen bilir benim TS katman keşiflerimi. Mesajlarımı görüp tişört altından geliyorsun. Nasıl yani, böyle kaldırıp buradan mı gülüyorum tövbe estağfurullah deyip.
Orada 3, dağınık şekilde gördüğün adama patla. Baskını attır. Şimdi çiftliklerine 1, 2, çiftliklerine 3, sol tarafa doğru. Bas aslanım. Kolun orospu çocuklarına. Şimdi. Öldürün anasını s**yorsun. Devam ediyorsun lan. Metafon çocuklarına. Sonra sollu. Yukarıdan aşağı. Her türlü patlıyorsun. Pat patla bitiyor savaşı lan.
Allah belamı versin, yok ederim ha. Gram şu oyunu bilmiyorum ama beni oraya koy var ya, bu ortamda ben ne oynarım biliyor musun?
Oğlum muharebeden çıkmış gibiyim şu an ya.
Eşek gelir abi.
Eşek dikmemiz yok mu abi?
Orospu ne yazdın sen ban yemişsin. Eray tipini s**eyim. Oğlum adam doğru yanlış bir şey söylememiş ki. Kusura bakma.
İkinci ay Prime ile Prime aldım hatırladım. Zoom Tear Prime ile üçüncü ay.
Mevsim rüzgarları.
Baba bu da her yerde paylaşılmış, tamam mı? Asıl bomba yeri paylaşılmamış bak. Asıl bomba yeri burada da paylaşılmamış olabilir. Asıl şaka, benim şaka yaptığım yer paylaşılmamış.
Ne zaman eserse. Yani bu lobide bir tane hanımefendi kokusu aldım ben. Lütfen kendisi ses versin.
Ben de yavşak kokusu aldım.
<laughs> Hayret, ben parfüm de sıkmıştım o kadar yani. <laughs>
Oğlum ben lisede tamam anlatıyorum bak. Her mola verdim de anlatıyorum olayı, tamam mı? Adamın biri sağımda. Anam sikeyim. O ne lan?
<laughs> Tank savar.
Ağzıma bitirdi.
Kameraları bir gez bakayım.
Şu an kendimi Arzu abla gibi hissettim.
Kameraları bir gezsene. Şeyi... Aşkım!
Ulan Kemal banlı değil mi oğlum? Niye izletiyorsunuz bana ya?
Sesten korktum kanka, sesten korktum ben.
Özür dilerim.
Vay vay ses alma ya Viz bana adını söyle ya, bu nedir? Abi ya.
Koyayım abi, koyayım.
Diyemiyor mu? Diyem başka bir şey söyle ya.
Sen Hünibis de. Hünibis diyorlar bana.
Tamam oldu.
Hünibis, Hünibis. Hangisi oraya geliyor?
Baba Kemal neden banlandı bilmeyenler için bir daha söyleyeyim. Benim bildiğim kadarıyla Ali Biçim Mesut Can Tomay'ın videosundaki o kavga sahnesinden dolayı banlanmış. Benim bilgim bu kadar.
Bizi bitirdin ya. Kepaze olduk.
Şiddet var ya videoda, ondan herhalde.
Niye bana olsun?
Hiçbir şey de ova okuyamıyorum diye şey yiyorum ya.
Abi şöyle bir animasyon yok chat. Yani nerede? Assassin ben. Şu yok yani. Şu an atıyorum skill'leri ha şu an. Bu. Bu ne amına koyayım yani? Anladın
Alttan minör çıkartmadın kral.
mı?
Ne diyorsun abi? Ayıp ayıp.
Baba öyle bir şey değil ki o. Bak şöyle bir şey. Ben sana gösteririm onu şimdi bak. Heyecanlandım şu anda. Aldın tamam mı böyle? Burası şey. Bir tanesi start. Bir tanesi M'de. Böyle. Katman. Arada bir şu gözüküyor ama. Şu gözüküyor arada bir. Anladın mı? Beni çıldırtmayın. Oyunumuzu oynayalım hadi bakalım.
Ne yapsın abi? Bıçakla büyü mü atsın? Ne istiyorsun? Vuruyor işte.
Hayır bak. Tamam da bak. Assassin Spike'ı şu değil mi kardeşim?
abi.
Şu değil mi?
İki kez vuruyorsa Spike işte. Ne istiyorsun?
Şu değil mi? Yanlış mıyım? Animasyon cancel oluyor abi. Hani böyle vuruyor bir daha şu bir daha.
Kral combo işte.
Oyun mekaniği abi o işte. Geri basıyorsun, animasyon
Böyle bir oyun mekaniği yok ama yani.
Var, o dönem var.
Abi. Animasyon bitsin yani.
Tamam abi susar mısın? Adam konuşsun.
Niye konuşacağım oğlum? Niye susacağım? Niye susacağım oğlum?
Adam konuşsun.
Adam benim diğer oyun. Adam diğer oyun ağlıyordu. Ben de böyle nasıl edeceğim? Nasıl bir şey olduğunu anlasın. Konuşsun. Onu konuşturursam bak konuşuyorum. Hadi.
Abi şimdi Ege abi ben kamera odasındaydım.
Ana gerçekten Hasan gerçekten mi?
ben kamera odasındaydım. Elektriği orada gitti. El basma görevi var ya. Çıktı hatta Sercan laboratuvardan geri döndü.
başka? At
Orada adam öldü. Benim de kamera odasında olduğunu fark etti. Ardından gittim report edecektim, o etmiş. Sonra kamera odasından ben...
Dökülmüyor. Ben ona bir özeniyorum hep ha. Elime gelince o aklıma geliyor.
Sen şey biliyor musun? Ferit abi yaklaşık 3 haftadır evine balkondan tırmanarak giriyor.
Ya bu çocuğu sen adamın anahtarını niye aldın amına koyayım? O video böyle ters.
Peçete var mı diyor. Şimdi akıyor. Gustav 71 3 TL göndermiş. Bir tane link bırakmış ama link